L G B T Müslüman Türk milletinin evlatlarına her yerden saldırmaya devam ediyor. Mücadele ediyoruz, söylüyoruz. Küresel terör örgütü L G B T Instagram'dan, TikTok'tan ve diğer sosyal platformlardan çocuklarımızın ve gençlerimizin zihne ahlaksızlıklarını, sapıklıklarını boca ediyorlar. Başta Mükremin Gezgin olmak üzere bu L G B T bireyler gençlere ve çocuklara kötü örnek oluyor. Bugün önümüze bir video daha düştü. Fenerbahçe basketbol kutlamasında tam bir L G B T misyoneri olan, hatta L G B T'nin onursuz yürüyüşünde genel ahlaksız pankartı taşıyan Hande Yener bu sefer de çoluk çocuğun, gençlerin önünde travesti oynattı. Yani gözümüzün içine baka baka biz bu ülkenin değerlerine, örfüne, adetine savaş açtık diyorlar ve bunu da gösteriyorlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Hande Yener bu devri devireceğiz diye halkın oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanı'nı da e, hedef aldı. Artık bunu bir ileriye taşıyıp gençlerin, çocukların önünde bir travestiyi çıkararak kötü örnek olmaya devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da L G B T'ye karşı ve L G B T ile mücadele edilmesi gerektiğini her fırsatta söylüyor. Aileye verdiği önem de ortada ki aile yılı ilan edildi biliyorsunuz. Lütfen küresel bu çeteye karşı ve içimizdeki bu çetenin iblislerine karşı harekete geçin. L G B T'ye ceza getirin, yasaklayın. L G B T'den beslenen S T K ve dernekleri kapatın. L G B T misyonerliği yapmaya kalkan fenomenlere de ağır cezalar getirin. Buradan İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na ve Aile Bakanlığı'na sesleniyorum. Eğer aileye önem veriyorsak ilk işimiz L G B T'yi her alanda yasaklamak olmalıdır. Bunu başaran ülkeler de var biliyorsunuz. Türkiye, yani Müslüman Türk milletinin vatanında da bu küresel çeteye asla müsaade edilmemeli.